Wi-Fi de bulduk şimdi. İnternetim yok diyeceksin, şarjım yok diyeceksin.
Çekiyor mu acaba şu an ya? Anlayamıyorum ki.
Ha böyle Cuma'na buldum amına koyayım.
Ha?
Görkem Cuma mesajı diyeceğim. Amca internet yok, şarj yok diyeceksin. Cuma mesajımız Cuma geçiyor da. Cuma geliyor da doğru.
Yo, internetim var. Dur bekle. Cuma mesajı da aklıma bir şey gelmiyor ki.
İnternetim hangi videoyu atacak?
Şöyle bir video şey fotoğraf çekeyim o zaman, onu atıverem. Şarjım da az. Bir ara atayım.
Biliyorum ya şarjın az olacağını.
Dur şöyle iki dakika.
Şu yana geç. Güneş arkaya al. Olmaz. Şu yana geç.
Sen o yanına geç.
Çıkartsana gözlüklerini. Hmm.
Tamam. Bunlar Cuma'ya gider bugün. Ben gidiyorum. Babam şimdi sinirlenecek. Gelmedin diye. Ne? Hemen al. Hani bu gelmiyor.
Ha gel gel. Gücün yetiyor.
<laughs> Niye gelmiyor acaba? Allah Allah.
iki yüz elli kiloluk şanzıman alacağını düşünüyorum.
iki yüz elli kilo bir de içeride diş tutmuyor mu bunu?
Allah Allah. iki yüz elli kiloluk şanzımanı alacağını düşünüyorsun. Devam et hadi öyle sen. Şu vatandaşı şuradan şöyle alırız. Bunun bir yöntemi var. Bundan sonra
Şurasına şöyle mesela bir kanca yapsalar şunun da. Denge noktasını ayarlayıp.
işte o on.
Yapma, yapmıyorlar.
Yapmıyorlar. Dur. Kaç on mu lan şu?
Evet o.
Zarar olur mu bana?
Zarar olmaz aslında. Ne uğraşacaksın onu sökmeye?
Öyle.
Bunların kafalar niye yamuk ya?
Kafalar yamuk, Amerikan zinciri.
Niye öyle yapıyorlar? Şeyi vereyim mi demire?
Demir değil de çekiç üstüne şunu çakayım.
Dışarı mı çıkartacaksın?
Ha, kaç.
Ama. Yeter aslında ya. Altına girmeye daha yer var.
İndir.
Nereden indiriyoruz bunu? Bu nereden iniyor öyle?
Bir yanda bana var bak.
Ha.
Az bir şey çeksin var.
Az daha. Kaldır.
Kaldırıyor. Bu.
Yavaş. Kaldır. Az geri git.
Geri mi?
Kaldır.
Tamam.
Kaldır kaldır.
Ayrıldı ya. Çekip dışarı koymayacaksın mı?
Üstüne kalacak. Bırak.
Ah.
Çekeyim.
Mikserin şanzımanı. Mikserin şanzımanı diyor. Tamam ben gidiyorum artık. Gelirim yine.
Getireyim mi seksen beşi baba?
He.
Şun, şunları kenara alayım da. Kamera çatıya çarpıyor baba boyumdan dolayı.
Güzel gel de şey yapmamıza gerek yok.
Nasıl?
Takmamıza gerek yok. Boşta çalıştıracağız ya.
Ha, deneyeceksin mi?
Değil mi? Yok saat yok.
Tamam. Orta kolu asmaya yer yok.
Uzat. Bak.
Uzak kalmadım değil mi?
Ver oğlum.
Takla attırır mı? Bir anda veriyor ama ona göre.
Ver.
Neye baktın mı pasport?
Ha?
Çift pasport baktın mı?
Bakarım hemen.
Tıkır tıkır ses geliyor, bir yere mi vuruyor?
Error diyor.
Ha?
Error diyor ha.
Verdik normal on üç gaza ben on iki nokta üç şey. on iki nokta iki mi öyle bir şey.
Buna yağ mı doldurduydunuz?
Ha?
Yağ mı doldurdunuz buna?
He. Kaç, kaçırıyor durmadan.
Bu muydu üstündeki? Ne oldu?
Bozuldu.
Olmadı mı baba?
Bilmiyorum, hiç şey değer yok ki. Hep harf. Reset mi var acaba?
Kaan bağladım ben bunu da. Hiç değer yazmıyor. Sürekli S P diyor. Bilmem böyle salak salak şeyler. Harfler çıkartıyor. Ha tamam. L birden L ikiyi değiştireceğim sadece. Hmm, tamam oldu. Tamam. L birden L ikiyi değiştir diyor. L birden L birden L ikiyi değiştir. Yo, L birden L ikiyi niye değiştiriyor? Ha, L birden L ikiyi değiştireceğim. Ne? L bir L iki. Ha, siyahla kırmızı. Şunları değiştireceğim. L birden L iki değil. Şu şu şu. L ikiyi değiştireceğim.
Ondan iyi iki çift kablo var.
Şey vardı, söktüm ben.
Ha.
Çatal vardı.
Hı. L bir nerede yazıyor? V iki yazıyor orada. He, anladım.
Buradan çıktı bunlar da.
Anladım.
Harflerini yavaş yavaş bulabildim anca.
Kaan abi mi tarif etti?
Hı hı. Basitmiş lan. Elektrik çok basit bir iş lan. Her, her şey harfle.
Bir ezberlesen tamam zaten de işte.
Nereye gidiyorsun lan? Bak. Şimdi ne diyor burada? K bir L bir, K iki L iki, K üç L üç. Değil mi? Burada.
Hı hı. Burada da yazıyor aynı şekilde.
Burada ne diyor? K bir L bir, K iki L iki. K... Bu, bu grupları aldım. Buraya ekledim. Zaten bak kablo siyah, kırmızı, siyah, kırmızı.
Hı.
Ondan sonra burada da L, N, L bir, L iki, L üç.
Ne?
N, L bir, L iki, L üç.
Hı.
Ya da üç, iki, bir fark etmez. Bir tek burada ampere göstermesi için burada L U diyor.
Hı.
L U. Onu da buradan buraya çatal aldım. Buradan buraya çatal alıverdim.
Ha.
Burada zaten çatalları gösteriyor bak.
Şundan yok burada. Bunda iki tane vardı.
Bir tane bir tane.
Bir taneymiş. Burada iki tane. Bir de bu var. Bunu nasıl şey yaptın?
Bu ampermetre gösteriyor.
Ha.
Amper, volt, Bir de L bir, L iki, L üç farzları. L bir, L iki, L üç dediği farz bir, farz iki, farz üç. Yani şuradaki üç kablo var ya. üç kablo var ya. N bir, N iki, N üç onlar.
Şu an off'ta değil mi bu? Onu alınca niye kırmızı oluyor bu?
Ee, kapalı.
Çok saçma ya. Bu yeşil oluyor bak off'a alınca.
Kapalı. Kırmızı olunca tehlike demek kırmızı.
Kırmızı tehlike de yeşil açık olmaz mı her zaman? Kırmızı off'tur yani.
Hayır ya.
Tam tersi olması lazım.
Kırmızı te kırmızı tehlike anlamına geliyor ya.
Genelde öyledir yani. Sağ ol.
Ne olur?
Bas baba, veriyorum harekete. Bak kuyruk milini şöyle yapmadan vermiyor. Böyle kaldırıyor, şu üstteki şıkşığı bırakmadan vermiyor. Veriyorum.
Ver.
Bu.
Ver ver.
Ben yapmadım. Kendi stop etti.
Tekte mi diyor?
Hayır. Böyle bir anda veriyor ya. Motoru bak yine yaptı aynısını.
Ona az bir şey gaz vereceksin değil mi?
Neye gaz vereceğim? Motora mı?
He.
Çok yavaş bırakınca yapıyordu. Dur. Bir dakika.
Ver normal gazına.
Yine mi olmadı?
Şundan ötekini değiştireceğim. Bunları yine aynı yerine koyuyoruz. Bunu aynı yerine.
Deseydik Kaan abi bağlasaydı. Bir de bu kaç para?
Kaan Çorum'a git.
Bu de bu, bu da pahalı. Bunu da şey yaparsak.
Ne varsa.
Bozarsak yani.
Niye bozacağım oğlum?
Bence bunun aynısından buluruz ya. Vardır illaki.
Yok ya, onlar adiymiş zaten.
Gaz ayarını biliyoruz aslında. Buna gerek de yok ki. Bu sadece ekran değil mi? He?
Oğlum gaz ayarından değil de tutturamıyorsun işte. Çok geliyor, az geliyor.
Ufak bir fark olur, olur ya.
Olmasın oğlum. Pompayı da bozar.
Şu an bin devirde.